Değerli müminler, mübarek bir aydayız. Mübarek bir mevsimdeyiz. Mübarek günlerdeyiz. Önümüzdeki Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece 27 Recep Miraç Gecesi. Her yıl bu vesileyle Miracı hatırlıyor. İsra suresinin ilk ayetini okuyor, manasını vermeye çalışıyoruz. Kıyamete kadar müminin gündeminde İsra ve Miraç olayı. Okuduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Celle Celaluhu öyle buyuruyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksa. Ellezî baraknâ havlehu linuriyehu min âyâtina innehu huves semi'ul basir. Kulunu bir gece çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya, Mescid-i Haram'dan alıp ileten Allah, ayetlerimizi, kudretimizin ayetlerini görebilmemiz için ileten Allah, bütün noksan sıfatlardan münezzehtir. O her şeyi en iyi şekilde işiten ve görendir. Kur'an-ı Kerim'de birçok sure gibi Cenab-ı Hakk'ı tenzih ile başlıyor. Noksan sıfatlardan münezzeh, kamil sıfatlarla muttasıf. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bir gece Mescid-i Haram'dan alıp Mescid-i Aksa'ya iletiyor. Çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa ve sonra oradan göklere yükseltiliyor. لِنُرِيَهُ مِنْ آيَاتِنَا, kudretimizin alametlerini, cenneti, cehennemi kendisine göstermemiz için. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hanımı Hazreti Hatice validemizin vefat ettiği, amcası Ebu Talib'in vefat ettiği yıl, Amel Hüzün, üzüntü yılıydı. İşte böyle bir yılda Cenab-ı Hakk'ın sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bir ikramı oldu. Hem ruh hem cesetle birlikte yapılan Mescid-i Haram'dan alınıp önce Mescid-i Aksa'ya sonra semalara yükseltilmesi büyük bir mucize. Bu mucizeyi anlatmaktan çok bundan alınacak dersler ve ibretler üzerinde durmak istiyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: La tüşeddur rihalu illa ila selâfeti mesacid. Gerçekten büyük zahmetlerle yapılan, gerçekten büyük zahmetler çekilmesine, uzun ve yorucu yolculuklar yapılmasına layık olan üç mescit vardır. İlel mescidil haram ve ilel mescidil aksa ve ila mescidi hâdâ. Biri Mescid-i Haram, diğeri Kudüs'teki Mescid-i Aksa ve üçüncüsü Medine-i Münevvere'de benim mescidim.